Evet arkadaşlar, bugün sizlerle beraber ekibi topladık gördüğünüz gibi. İlk defa bir oyun buldum arkadaşlar, bunu Akın buldu. Herkes zıplıyor çünkü bu oyun çok güzel olacağını düşünüyoruz. O zaman başlayalım. Bu oyunda en iyi şu an Akın arkadaşlar. Çünkü ee, ikinci sırada.
İkinci sırada.
Durun. Bakın şu Akın, bu Akın zombili olan Akın. Zaten petleri anlarsınız. Bin tane şey var. Şu bizim Eymen nerede? Bir tane Eymen var.
Ben uçuyorum.
Takos olan Eymen arkadaşlar. Takos diye bir adam. It's really taco.
iki bin on.
Arkadaşlar şöyle bir şey var, ben uçamıyorum. Akın ben uçamıyorum. Nasıl uçacağım?
Bilmiyorum.
Kanka bir bana baksana ya. Kanka ben niye gidemiyorum?
Ben
Ah gittim. Yes. Evet şimdi petler bize güç veriyormuş biliyorsam değil mi bakın ya?
Evet. Ben de bir uçmayı deneyeyim ilk önce.
Bakın. Oy! Arkadaşlar şu an ekrana dokunuyorum sadece ama çok bir güç vermedi ya. Yok.
Bak.
Arkadaşlar Akın uçuyor bu arada. Bazılar yüksekten görebilir arkadaşlar. Ee, şu an bayağı kastık yani.
Diğer haritaları görüyorum.
O zaman beş bin parayı
Oğlum bu kuş dediğimiz şeymiş.
ben beş bin paraya bastım arkadaşlar. Ve ee, bu ne? Destansı ya. Neyse hadi. Bu yüzde kaç çıkıyormuş? Yüzde kırk altı güzel. İyi hadi.
Oyunu bir daha bitireceğim.
Şimdi biz e, en fazla ne kadar pet takabiliyoruz ki?
Bakayım.
Olmazsa Robux öderiz.
Bakın en altlara gitmiştim la.
En fazla dört.
En fazla dört. Tam Robux öderiz. Robux öderiz değil mi arkadaşlar?
Altı, altı, altıncı sıradasın.
Eymen. Eymen. Robux öderiz değil mi?
Evet.
Tabi Robux öderiz ki yani. En fazla dört takılıyorsa biz belki şey öderiz dört tane.
Bir tane daha yüzde beşlikten çıktı.
Tam bir dakika. Ee, şimdi biz petleri daha takmayı yükseltebiliyor muyuz?
Efsane mi çıkıyor?
Aa Robux'u yokmuş ki ya. Dur ben yine şu beş binlikten alacağım abi.
Destansı mı çıktı?
Destansı bana da çıkmıştı.
Daha da.
Tavşanlı böyle siyah tavşanlı.
Daha daha da.
Bana yine efsanevi kuş çıktı. Ben ne olduğunu bir abi.
Ya bunlar tekerlek gerçekten.
Arkadaşlar bu, bu arada ben harbiden anladım. Bunlar tekerlek şaka bak ha. Buna F P S modunda aynen.
Ay bunlar tekerlekmiş harbiden.
Tekerlek. Üç tane takmamız gerekmiyor.
Altı tane takabiliyorum.
Ben ulti, ben ulti bastım.
Ben daha ultiliyim.
Aynen sen en iyi. Aa kötü iniş yaptım.
Ulti nasıl? Sen kaçıncısın şu anda? yedi yedi.
Arkadaşlar ben çok kötüyüm.
Kaç K'dasın? Kaç K?
Ben vallahi sekiz bin K.
dokuz bin.
Helal.
La geçiyorum da on binlere geldim.
Tamam. E, evet arkadaşlar o zaman.
on bin. on bin.
Aa ben, ben bilmeyecektim. Hayır. Hayır. Hayır bilmeyecektim. Neyse. Sen de.
Oğlum on bin bine kadar geldim.
Eyvah senin sesin duyulmuyor. Biraz yaklaş gel gel.
on bir bin.
Yes. İyi iş.
seksen bir bin.
Hayır. Neyse iyi iş yaptık ya.
seksen iki bin.
Ve yedi bine geldik bu sefer. Hayır, rekor kıramadık.
Lan on bir bin dört yüz doksan beş Robux mu vereceğim ben buna?
Ver.
Tabii verebilirsin.
<laughs> Tabii efendim.
Aynen.
Ben
Ben versem mi ki ya? yetmiş dokuza yetmiş dokuz Robux'a sıfır çark veriyormuş. Vay canına. Tabii ya. on altı bine on altı bin ona. Aa abi bu Robux'luymuş. Sa- alçak mı ki ya? Yok ya. Gerek yok. Biz direkt kassak daha iyi.
ben hala search'ım.
Ha. Ben vallahi şu an üç tane şu var ya abi bak, şu kırmızı kuş çok çıkıyor ya.
Oğlum bana daha boğa bulup çıkıyor.
Ben ikinci
Uy, oh, sıra ulti açın.
Aferin.
ben ikinci haritada yirmi beş bin paraya
Abi takas var mı ya? Trade var mı?
Sıra alıyor.
<laughs> Trade var mı?
Oğlum, oğlum Türk Hava Kuvvetleri.
ben yirmi beş bine açıyorum.
O bir sınıra geçti.
Evet arkadaşlar. Ee...
sekiz bin, dokuz bin, on bin, on bir bin, on iki bin, on üç bin, on dört bin, on beş bin, on altı bin,
Eymen biraz sessiz ol. Eymen biraz sessiz ol. iki dokuz mu? Tamam ya, bu daha iyiymiş. Aa yüz yirmi dokuzda ben Robux versem mi ki ya?
on yedi, on sekiz, on dokuz,
Yok boş ver abi. Robux'a gerek yok. Tamam ben daha iyiyim. Şimdi bakalım.
yirmi bin.
Kesin şimdi basacağım. Kesin basacağım arkadaşlar. Arkadaşlar ben hemen bir kasıp geleyim ya.
Fırlamış.
Evet arkadaşlar şu an Eymen'i bekliyoruz arkadaşlar. Ee, yanında şu an Akın var. Hızlıca arkadaşlar şöyle. Evet arkadaşlar hızlıca şöyle dünyayı açtım ve gördüğünüz gibi kazandık. O zaman ben hemen